Bu kitap Fırtınalı Bir Yaşamın öyküsüdür. Türkiye'de rekor kırdı. yüz bin üzerinde satış yaptı. Bunun Rusçası tercümesi yapıldı. O da Rusya'da yayına girecek. Bursa halkına müteşekkirim. Bu şehir benim şehrim. Her şeyi burada buldum. Neyi buldum burada? Eşimi buldum. Çocuklarım burada doğdu. Benzincide çıraklık yapan Cavit Çağlar burada Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarını kuran adam oldu. Türkiye değil, dünyada şu anda isim yapan Bursaspor'un yıllarca yöneticisi ve başkanlığını yaptım. Evet. Bunun, bunun keyfine doyum olmaz. Bursaspor'u Türkiye Kupası şampiyonu yaptık. En çok mutlu olduğum şey, benim tüm fabrikalarımda kreş vardır. altı yaşında bayanlar getirir. Hala öyledir. Yeşim'de bin beş yüz kişilik kreş vardır. Hastanesi vardır içinde. İçinde doktorları vardır. Ve e, bizdeki çalışan kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz kırkı çıktıktan sonra gelir çocuklarını bize teslim ederler. altı veya yedi yaşında bitinceye kadar bizdedir. Bu şehirde bugün raylı sistem benim eserimdir. dört yüz elli milyon dolar kredisi Dünya Bankası'ndan aldım. Hala ödeniyor.
Bravo.
Üniversite, Turan Tayan Bey'in çok büyük hizmeti vardır. Ama benim hizmetim daha büyüktür. Bizim şimdi açacağımız üniversite uluslararası bir üniversite olacak. Hayali bu benim ya. Büyük bir hastane, üniversitenin yurtları ve İstanbul'daki İstinye Park ve Zorlu'nun daha moderni, altında beş bin araçlık otoparkı olacak ve e, müthiş bir proje hazırladık. Benim e, bir uhtem vardır içimde, aşevi uhdesi. Ben Akhisar'dayken imkanlarım kısıtlıydı. Aşevine gider yemek yerdim orada. Hiç onu unutamam. Azmederseniz her şeyde başarılı olursunuz. Bu kitapta çok şey bulursunuz. Yani ben sıfırdan bir yere geldim. Bir kitap yazılıyor yeni.